Merhabalar sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir lezzetle karşınızdayım. Az malzemeli, çok lezzetli ve çok gösterişli bir sunum hazırlayacağız bugün sizlerle birlikte. Çökertme kebabı yapıyoruz. Tavuklu çökertme kebabı yapacağız bugün. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Buyurun gelin hep birlikte malzemelerimize göz atalım. Şöyle malzemelerimize kısaca bir göz atarsak bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı yoğurt, üç diş sarımsak, bir adet küçük boy soğan, bir adet büyük boy patates, iki adet de tavuk filetomuz var. Şimdi dilerseniz ufaktan bir tarifimize başlayalım. Sevgili dostlar, tavuklarımızı doğradık. Şimdi içerisine doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim. Bir yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave edelim. üç diş de sarımsağımızı ezeceğiz içerisine. Tuz atmadım. Tuzunu pişirirken atacağım. Bunları güzelce bir yoğuruyoruz. Ondan sonra buzdolabına alacağım. Birazcık dinlendireceğim. Yani siz bunu daha önceden yaparsanız, bunu bir iki üç saat, dört saat dinlendirirseniz çok daha güzel olacaktır. Evet. Buzdolabına gönderiyorum. Şimdi patatesimizi şöyle ince ince doğruyoruz. Sonrasında bunları kibrit çöpü şeklinde keseceğiz. Burada önemli olan ince olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü böyle bir altında, etin altında çıtırlık vermesini istiyoruz. Doğradığımız patateslerimizi kaba alıyoruz. Bunları güzelce şimdi içine su koyacağız. Suda bir süre bekleteceğiz. Şöyle nişastaları üzerinden gitsin ki çıtır çıtır olsunlar. Güzelce bir yıkıyoruz. Suda bekletiyoruz bir süre. Bir on dakika suda beklettikten sonra durulayıp süzüp kızartmaya alacağız. Şimdi sevgili dostlar, buraya bir adet tavamızı aldık. Buna biraz zeytinyağı ilave ediyoruz. Ve marinaya yatırdığımız, beklettiğimiz tavuklarımızı da içerisine ilave ediyoruz. Bu arada şöyle bir bakalım yağımız kızmış mı? Evet, gayet güzel kızmış. Suyunu süzdürüp tuzladığımız patateslerimizi de kızartma tavuğumuza bir taraftan ilave ediyoruz. Tavuklarımız suyunu salmaya başladı. Suyunu çekene kadar güzelce pişireceğiz. Daha sonrasında alacağız. Sevgili dostlar, patateslerimiz pişti. Şimdi bu çıtır çıtır pişen patateslerimizi şöyle bir peçete üzerine alalım. Bir yağları süzülsün. Bu sırada tavuklarımız pişmeye devam ediyor. Şöyle biraz sarartın patatesleri, şey olsunlar, böyle çıtır çıtır olsunlar. Çünkü üzerine yoğurt da geleceği için yoğurt da biraz yumuşatacak.
Sevgili dostlar, tavuklarımız da pişti. Şimdi şöyle ayrı bir kapta tereyağı ve pul biber kavuracağız üzerine sosu için. Ben az bir şey de zeytinyağı atıyorum bunun içerisine. Öyle çabuk donmuyor, bilginiz olsun. Şimdi patateslerimizi şöyle bir servis tabağımıza aldık. Üzerine sarımsaklı yoğurt ilave ediyoruz. Sonrasında tavuklarımızı da yoğurdun üzerine ekledikten sonra en son tereyağı ve pul biberle kavurduğumuz sosu da gezdireceğiz ve çökertme kebabımız hazır olacak. Şöyle yağımızı da üzerine gezdirelim. Oh. Çökertme kebabımız hazır. Şimdi bir tadıma geçelim. Evet sevgili dostlar, benim en çok sevdiğim bölüme geldik. Tadım bölümü. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel bir görüntü var burada. Hemen şöyle bir tadına bakalım. Çıtır çıtır. Hmm. Harika. Mükemmel olmuş. Hmm. Bu tarife bayılacaksınız. Mutlaka deneyin. Sevgili dostlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Eğer videoyu beğendiyseniz bir küçük beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Şimdilik afiyetle kalın, hoşça kalın diyorum efendim.